Merhabalar, ben uzman diyetisyen Esra Aktan. Bugün size altı aylık diyet hizmetimden bahsedeceğim. Bu hizmet aslında fiyat açısından daha makul. Aynı zamanda çok uzun süreçli bir takip olduğu için sizin beslenme alışkanlıklarınızı köklü değiştirme konusunda fayda sağlıyor. Sizi diyetin içerisine daha iyi almış oluyor. Ve aynı zamanda kendi tariflerimden oluşan tarif kitabımı da hediye ediyorum bu süreçte. Öncelikle bir anamnez formu gönderiyorum. Çeşitli sorular yer alıyor. Böylelikle sizi tanımış oluyorum. Formunuzu inceledikten sonra hangi diyet çeşidini uygulayacaksak bu konuda sizi bilgilendiriyorum. Bu diyetin içeriğinden bahsediyorum ve bu konuyla ilgili çeşitli açıklamalarda bulunuyorum. Sonrasında size özgü diyet planınızı hazırlıyorum ve her gün bunu takip ediyorum. Porsiyon kontrolü yapmış oluyorum ve diyete bağlılığınız artıyor. Aynı zamanda tüm süreçte her zaman aklınıza takılan bir şey olduğunda her zaman bana sorularınızı sorabiliyorsunuz. Aklınıza takılan soru işaretlerini giderebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir kısıtlama yok. Siz de bu hizmetten faydalanmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.